Efendim cümleten selamlar. Keyfiniz yerindedir diyorum. Soranlarınıza teşekkürler. Benim keyfim yerinde. Yani çok şükür denir ya. Genel olarak keyfim yerinde. Şükür. Sağlık, sıhhat falan hani. Ama ara ara dellendiren şeyler var. Yani karakter itibariyle böyle sinir patlaması yaşamaya müsait bir adam, çözmeye çalışıyor. Bu yaşıma geldim hala daha uğraşıyor bununla. Ve ara ara beni sinir patlamasına sebep veren, dellenmeme sebep veren olaylar oluyor. Bu hafta da böyle birkaç tanesini yaşadım. Bu kanalla alakalı bazı şeyler yaşadım. Şimdi videonun açılışı bir 3-4 dakika bu olacak. Yani biraz daha böyle bireysel, biraz daha kanalla alakalı, biraz daha bazılarınızla alakalı bir şeylerden bahsetmem gerekecek. Artık kusura bakmayın. Ardından Fenerbahçe gündemi kalabalık. Hepsi birbiriyle ilişkili ama pek çok konu var. Onlarla alakalı da söylemek ve söylenmek istediğim şeyler var. Ama önce şu. Bak güzel kardeşim, burası Vizontele değil. Burada Zeki Müren de seni görüyor. Tamam mı? Ve ben Zeki Müren kadar İstanbul beyefendisi kibar falan bir adam değilim. Sen bana nasıl konuşuyorsan ben de sana öyle konuşacağım. Öyle konuşmaya devam edeceğim. Öyle yaptım bugüne kadar da. Yani 30 kişi seyrederken de şimdi bugün işte 7000 tane üye abone var. Çok büyük bir rakam mı? Değil. Ama rakam umurumda değil benim. Burada aklı başında ufak tefek böyle samimi bir grup kurduğumuzu düşünüyorum ve ben bu olayı benim sadece car car konuştuğum bir şey gibi görmek istemiyorum. Bence öyle değil. O yüzden her yorumu okumaya çalışıyorum. Twitter'da her şeyi okumaya çalışıyorum. Atılan her mesajı görmeye çalışıyorum. Enerjim ve vaktim müsaade ettiği sürece cevap vermeye çalışıyorum. Tamam mı? Yani burada karşılıklı bir iletişim var. Burada Zeki Müren de sizi görüyor. Ve yazan insanlara mesela yorum yazan, işte mesaj atan falan insanlara yani siz diye yazana siz diye cevap veriyorum. Abi diyene kardeşim diyorum. Kardeşim diyene abi diyorum. Beyefendi diyorum. Tamam mı? Samimi şekilde yazana samimi şekilde cevap veriyorum. Gakkuk edene ben de gakkuk diyorum. Şimdi son videoda yani işte ahlak mahlak falan dedikten sonra Fenerbahçe ile alakalı ama genel bir şeyden bahsettim. Dedim ki bak İsmail Kartal savunması değildi. İsmail Kartal savunan bir adam, bunu gururla söylerim. Yani hak ettiğinden çok daha fazla eleştirildiğini düşünüyorum. Hak ettiği kadar övülmediğini düşünüyorum. Bunun için de genel olarak İsmail Kartal'ı savunan bir adamım. Bunu defalarca konuştuk. Ama son videoda şunu diyorum bak genel olarak. Hangi teknik direktörden bahsettiğin önemli değil. Bir teknik direktörü eleştirirken, hatalarından bahsederken bile acaba niye bunu böyle yaptı anlamaya çalışmak lazım. Hani bu beyin jimnastiği bizi doğruya götürür. Hani lan niye böyle yaptı? Çünkü gerizekalı, çünkü futboldan anlamıyor gibi bir cevap olamaz. Bu senin gerizekalı olduğunu gösteriyor. Yani bu, ve şu örneği verdim. Bu adamlar teknik direktörü. İsmail Kartal da kıraathanede oturup götünü kaşıyarak altılı ganyan kuponu dolduran adam değil. 30 yıldır, 40 yıldır, 50 yıldır futbolun içerisinde olan adamları futbolu bilmiyor. Salak bu. Anlamıyor. Çöp falan gibi eleştiri getirin. Bu kadar basit olmaz. Hani neden bu hatayı yaptı? Hata mı yaptı acaba falan diye biraz beyninizi çalıştırmaya çalışın. Ama hayatta bu kadar basit cevap olmaz falan anlattım burada. Tamam mı? 15 dakika. Şimdi mesela bir adı Barış olan, maalesef adaşım olan bir gerizekalı. Ya bu ne biçim yorumlar bunlar, bomboş işte bilmem ne falan deyip aptal maptal deyip yorumun içerisinde İsmail Kartal savunuyorsun sen demiş. Şimdi aptal maptal boş işte boş konuşuyorsun falan gibi böyle abuk subuk yüksek perdeden girmemiş olsa birader bak İsmail Kartal sormadım burada herhangi bir teknik hani açıklama yapmaya çalışayım. Arada sırada yapıyorum bunu, tamam mı? Enerjim olduğunda.
Sen bana böyle yazarsan benim de sana vereceğim cevap, güzel kardeşim öyle demedim ama önemi yok. Sen ne dinlediğin ne de okuduğunu anlayamayacak kadar gerizekalı olduğun için anlamışsın. Şimdi aptal falan diye girersen lafa hiç tanımadığın bir adama karşı alacağın cevap da bu olur. Tamam mı? Bu sonradan şuna bağlandı. Sen ne kadar agresif konuşuyorsun falan bağlandı. Gerizekalısın çünkü sen. Yani lafa nasıl girdiğinden benim hiç bahsetmediğim şeyle bahsetmişim bir cevap vermenden dolayı böyle giriyorum ben de. Tamam mı? Bir başkası eski bir, yani bir zamandır kanalı takip eden bir adam olduğunu da biliyorum. İsmi tanıdık çünkü. Ne yazmıştı daha önce falan hatırlamıyorum. Ayrı konu ama. Ya boş boş konuşuyorsun sen de ya git işine falan yazmış. La neyi ne zaman konuşacağıma sana mı soracağım lan, seyretme o zaman dedim ben de. Tamam mı? Densiz. Uy falan yaptı. Bir başka gerizekalı ya sen de amma polyandasın işte bir daha karşıma çıkma demiş. Allah'ın malı yani tek tek televizyon kanalı devlet işte televizyonu TRT1 haberlerden sonra saat 9'da karşına çıkıyorum beni seyretmek zorundasın falan gibi bir durum yok. Sen geldin videoyu seyrettin seyrettiysen gelmese karşıma çıkma ne demek? Gerizekalı. Şimdi böyle bir sürü yorum olunca bunları da hak ettikleri dilden cevap vermek zorunda kalıyorum ama ya bir noktada bunu söylemem lazım. Güzel kardeşim bak yani kimseye bloklamak falan istemiyorum. Bir noktadan sonra böyle yorumları okumayan bir adam haline gelmeyi hiç istemiyorum. Çünkü bu kanalın çıkış mantığına, bu işi yapma sebebime aykırı bir hal olur. Ya burada iletişimi korumak istiyorum ben. Ama hak ettiğiniz dilden cevap vermeye de devam edeceğim. Daha da sertleşeceğim ve hiç yapmak istemediğim bir şey ama bloklamaya da başlayacağım bazılarınızı bu gidişle. Yani gerizekalılığın şeyi yok, anlamı yok. Canınız sıkkın Fenerbahçe puan kaybettiği zaman biliyorum. Benim de canım sıkkın lan. Yani iyi misiniz? Başka Maldini, Ahmet adı. Sadece Fenerbahçe puan kaybettiğinde yazıyor. Büyük harflerle yazıyor sadece böyle. Caps Lock tuşunun üstüne oturmuş. İçeri kaçmış Caps Lock tuşu herhalde. İ-Melih böyle. Büyük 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 harflerle yazıyor yani. Ve hep şey işte gördün mü İsmail Kartal'ı, gerizekalı falan mı? Sen yani neyse. Sevgililer günü geçti. Kutladınız mı sevgililer gününü? Seviştiniz mi? Güzel güzel işte. Aldınız mı normalden 10 kat pahalı güllerinizi? Gittiniz mi kazık kazık restoranlarınıza? Bilmiyorum. Fenerbahçe'nin bir programı olacaktı güya. İşte halka açık, taraftara açık idman yapılacaktı falan. Sonra ne oldu? Bir açıklamalar yapıldı mı? Ufak tefek bir şey yapıldı mı falan. Ben onu bile takip edemedim, görmedim. Ama geçti. Şimdi şu var ama. Böyle bir durumda camianın siniri stresi tavan yapmışken tribünler, şimdi son maçla alakalı da bir sordum soruşturdum, ulan ben mi yanlış gördüm? Çünkü itiraz eden oldu. Yani tribünler çok kötüydü dedim. Yo tribünler iyi diyeniniz oldu. Stadda olanlara falan da sordum. Başkalarını da dinledim. Çok ufak tefek kale arkalarındaki belli bir grup falan gibi böyle dışında 60 dakikadan sonra kimseden çıt çıkmadı, sadece homul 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 homurdanan takıma küfreden işte bireysel böyle höleyen taraftar vardı diyor insanlar. Şimdi tribünlerin bu atmosferinden, camianın sinirinden, stresinden hiç bunlarla hiç ilgilenmeyen, Sıkıntı yani bütün olayı hoca ve oyuncuların üzerine yıkmaktan bir türlü vazgeçmeyen, en konuşması gereken yerlerde ortadan kaybolan bir yönetimimiz var maalesef. Ve hani çözüm işte sevgililer gününde taraftarı açık idman yapmak mı bilmiyorum ama bir şeyler yapıp bir şekilde hani bir sağlam duruyoruz mesajını vermeli. İnsanlara biz tam olaya hakimiz birader bir sıkıntı yok mesajını vermeli. Taraftarın bir içini rahatlatmalı. Taraftarın aklında abuk subuk sorular olan işte kent meselesinden falan bahsediyoruz ya, bu tip konularda anlatılabilecek seviye nedir onu bilmiyorum ama anlatabilecek seviyeye kadar bir şeyleri üslubunca anlatmalı. Yani taraftarın bir kısmı ciddi ciddi kulüp başıboş saçma sapan işler oluyor ya inandırmış durumda kendini. Buna inanmak çok kolay çünkü. Yani orada ne oluyor anlamıyoruz. Şimdi bunun çözümü de yönetimde. Bir şekilde bir iletişim yapılmalı. Oyuncuların üzerinden stres alınmalı. Oyuncuların eli ayağına dolaşıyor özellikle Kadıköy'de. Ama o tribünlere bir şekilde müdahale edilmeli. Ama yumuşak müdahale, yani insanların moralini yükseltecek bir çalışma. Ama daha sert müdahale belki tribün dizaynı. Bilmiyorum. Ama bizim bu sinir stres halinden çıkmamız lazım. Medya ile alakalı bir şeyler yapılması gerektiğini yıllardır söylüyorum zaten. Bak suyun öteki tarafı full algı ve propaganda çalışması halinde. Sen senenin başından beri sürüyle ve patates tarlasından hallice berbat zeminlerde maç yaptın, sürüyle sakat verdin o berbat zeminler yüzünden. Bak Galatasaray Ankaragücü Eryaman zeminiyle falan alakalı ne oluyor ne bitiyor? Yani şu her gün birisi açıklama yapıyor lan Galatasaray'da. Konuşulması gereken şeyleri konuş mesela. Fenerbahçe'de olsa ortalığın yıkılacağı bir Icardi mevzusu var orada. Herif Eylül ayının sonundan beri de ortada yok. Sahada hayalet gibi geziyor. Penaltı dışında golü yok. Arada bir ay tatile çıktı. Şimdi Fenerbahçe'de olsa ya Dzeko'yu itin götüne sokuyoruz. Tamam mı? Şimdi Icardi hiç konuşulmuyor. Icardi konuşulacağı zaman da hemen konuyu Fenerbahçe maçında güreş yaptı, yumruk yedi, dayak yedi, sakatlandı falan diye hala aynı yalanı söylemeye devam ediyorlar yönetici ağzından. Zemin konuşuluyor. Hani Galatasaray düşmanı Futbol Federasyonu Galatasaraylılar sakatlansın diye kötü zeminde oynatıyor. Şimdi her gün birisi konuştu bu zeminle alakalı ya. Gazetecilere haber yaptırttılar, yöneticisi konuştu, şimdi Okan Buruk konuştu. Fenerbahçe haftalardır rezil rezil sahalarda oynarken bizden kimse konuşmadı. Hep reaktif bir şekilde çok gecikmiş reaksiyonlar veriyoruz. Ya özetle Galatasaray gündemi belirliyor. Fenerbahçe'de ise ne taraftarının gündemini ne Türkiye'nin gündemini, Türkiye'deki spor medyasının gündemini belirlemeye çalışan bir yönetim yok. Bir şeyler yapılması lazım. Bu sevgililer gününde idman yapalım taraftarla falan mı olur? Ne olur bilmiyorum. Ama yönetim ortada yok. Tamam mı? Ve Galatasaray'ın yaptığı açıklamada içerisinde mesela şey var ya, yani Dursun Özbek çıktı alenen Ali Koç'a terörist dedi. Bölücü dedi. Proje mi dedi. Yani hani FETÖ'nün projesi falan muhabbetine getirtti lafı. Ali Koç'a ya. Ali Koç 2-3 gün sonra kalktı yanına oturdu Dursun Özbek. Şimdi oturmasın mı, ne yapsın, tokat mı atsın Barış? Ya bilmiyorum ama ya o görüntüyü vermesin abi. Hiçbir şey olmamış gibi gözükmesinler. Yani gel karşı karşıya konuşalım. Şimdi 5. kez mi söylüyorsun? 6. kez mi söylüyorsun bunu? Gel televizyonda canlı yayında konuşalım diyorsun. Bir etkisi yok. Herifler de ölü taklidi yapıyorlar. Cevap bile vermiyorlar artık buna.
Farklı bir şey yapman lazım senin. Yani bir şekilde ses getirecek bir şekilde. Yani alakası bir yerde yanında oturuyorken mesela konuyu oraya getirip dönüp hadi gel konuşalım sen bana ne dedin de mesela bir gazetecilerin önünde. Yap bunu ya, bir şey yap bak, bir ortalığı bir karıştır. Gündemi bir defa da sen belirle. Bilmiyorum doğrusu yani ben basit bir taraftarım ama bir şekilde gündemi değiştirecek ve gündemin istediğin yöne akmasını sağlayacak bir hareketi senin yapıyor olman lazım. Konuşması gereken hiçbir yerde yok. Konuşması gereken hiçbir zamanda yok. Hani ölü taklidi yapıyor, ortadan kayboluyor. Takım sıkıntıdayken bir yönetimi görmüyoruz biz. Takımın sıkıntıdan çıkmasının yegane işte oyuncular da hoca oynasın, devam etsin. Bu. Yayın ihalesi konusu var. Bak yayın ihalesinde geçen sene de aynı şeyi yaptılar. Kimse konuşmadı. En yüksek teklif veren, şartnameye uygun teklifi tek veren ekibe, Saran grubuna cevap dahi vermediler. Bu sene de aynı şeyi yapıyorlar. beIN Spor'a gitsin diyorlar. Bak burada çok alenen bir şaibe var. Yani ya bu beIN Spor'un, Katarlıların yerli ve milli gizli ortakları var Türkiye'de. Ya başka bu Katarlılarla, Katarların etrafında Türkiye'yle, Türkiye'nin yönetiminde olan bazı insanlarla, diplomatlarla, bürokratlarla, siyasilerle artık nereye gidiyorsa yerli milli isimlerle bir farklı alışverişler var ve bu yayın ihalesinin beIN'de kalması da bu alışverişin bir parçası. İlla beIN'de kalsın deniyor. Şunu da söyleyemezsin. Ya Saran'ın bu işin altından kalkacağına inanmadık biz. O yüzden vermedik diyemezsin. Adam şartnameye göre sana teklif verdiyse cevap vermek zorundasın güzel kardeşim. Sözlerini tutmuyorsa, yani bir de sözlerini tutmuyorsa beIN'e veriyorsun ihaleyi. beIN bir ihaleyi alıyor. 2 ay sonra diyor ki ya ben bu şu kadar ödeyeceğim dedim ama artık o parayı ödemeyeceğim diyor mesela. Türk lirası üzerinden söz veriyor, onu bile ödemiyor beIN. Ama beIN'le devam ediyorsun. Ya burada net bir şaibe var. Ve ya şu noktada Fenerbahçe yönetimi konuşmayacak. Ne zaman konuşacak birader? Beşiktaş'ı da al yanına. Ya bak de ki biz bu havuzdan çıkacağız arkadaş. Havuzdan çıkamazsın. TFF'den lisans alamazsın havuzdan çıkmaya kalkarsan. Ligde oynayacaksan havuzda olmak zorundasın falan falan. Biliyorum bunların hepsini. Ama bak hiçbir kural işte hani Allah'ın kanunu kuralı değil lan bu. Topla camianın avukatlarını, hukukçularını kongreyle topla. Bununla alakalı bir çalışma başlat. En azından ben bununla alakalı bu olayı nasıl yakacağımın çalışmasını yapıyorum mesajını ver. Bak en azından bunu yap. Yani bir adım attığını görelim. Ve ardından yani çok mu Kuzey Amerika kafasıyla düşünüyorum bilmiyorum ama medeni bir hukuk devletinde bu maddeye karşı dava açman için gerekli sebepler, şartlar oluşmuş durumda lan. Yani seni TFF diyor ki benim havuzuma dahil olmak zorundasın yoksa oynatmam. İyi peki diyorsun ama ardından o havuz dahilinde seni bilerek zarara uğratıyor bir herif. Daha az teklif veren beIN'e götürüyor yayın hakkını. Yani şimdi biz bu kurallara onay verdiğimizde ve uyacağız, bunun bir parçasıyız dediğimizdeki şartlar da bugünkü şartlar çok değişti. Ekonomi çok değişti. 5 senede ülke ekonomisinin anası bellendi. Tamam mı? Hani faiz sonuç enflasyon, faiz sebep enflasyon sonuç gibi dünya tarihinde olmayan bir ekonomik teorimin peşinden gidip ülkeyi batırdık.
Bunun sonucunda da şartlar değiştiği için şimdi bunların yeniden gözden geçirmesi lazım. Bu havuz sistem bize uymuyor dan başlayarak sen ihaleye fesat karıştırıyorsun. Artık burada iyi niyetli bir durum yok. Aramızdaki sözleşme bozulmuş durumda. Ben kardeşim bu yayın havuzundan çıkmak istiyorum'a kadar sürüyle şeyim var, sebebim var. Dava açabiliyor olman lazım. En azından bununla alakalı bir çalışma yaptığını göster bize mesela. Yayın ihalesiyle alakalı konuşmuyoruz. Bununla alakalı da bir şey yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Mesela başkan çıkıyor diyor ki senenin ortasında, şampiyonluk yarışının ortasında, şampiyonluk yarışının en büyük adayıyken ben sene sonunda bırakacağım diyor. Ben başkan olduğum sürece beni Fenerbahçe şampiyon yapmazlar diyor. Hadi ulan burada belki işte anlamadığımız bir satranç hamlesi bir şeyler var falan. Geçiyoruz. Ya bugün kalkmış film galasında Ferdi ile alakalı soru sormuşlar. La, sorulan her soruya cevap vermek zorunda değilsin. Hiçbir insan değil. Hele ki Fenerbahçe başkanı olarak sen bir siyasi gibisin adeta. Bir politikacı gibi düşünmen lazım. Her soruya böyle şimdi başkan çok rahat. İşte hiç evirip çevirmeden aklına geleni söylüyor ya, bu iyi bir şey değil ya. Yani çok yüksek egoyla söylediği her şeyin doğru olduğunu düşündüğü için çatır çatır konuşuyor başkan. Yoğurt yiyişi farklı. Eyvallah. Ama bak kalkıp da şampiyonluk yarışı ortasındayken en önemli oyuncularından biriyle alakalı olarak ya Ferdi sene sonunda girecek açıklaması yapma adam. Yapma ya. Yani konuşman gereken hiçbir konuda konuşmuyorsun. Ortaya çıkman gereken hiçbir zaman da çıkmıyorsun. Çıktığında da kalkıyorsun diyorsun ki bizi şampiyon yapmazlar. Ferdi sene sonunda gidecek. Deme. Yani sana adam Ferdi soruyorsa ne Ferdi'si ne transfer. Şimdi transfer konuşulacak zaman mı? Saçma saçma sorular sormayın de. Ha, vur geç. Yani hiç anlamıyorum. Aga, ya, şimdi bak Ferdi sene sonunda gitmeyecek desen ayrı negatif etkisi olur. Oyuncuyu bozmak bilmem neden başlayarak. Hani yalan da söyle demiyorum. Ferdi sene sonunda gidecek demenin de bugünden ayrı etkisi oluyor. Şimdi niye taraftarın ayarını bozuyorsun abi sen? Duymamız gereken şeyler var. Onları duymuyoruz. En duymak istemeyeceğimiz şeyleri duyuyoruz. Senenin daha ortasında şampiyonluk yarışının içerisindeyiz. 2 puan gerideyiz sadece rakipten. Ama mesela seçim konuşuyoruz. Bak hatırlayanlarınız yanılıyorsam beni düzeltsin. Eskiden Fenerbahçe'de kongreler sezon ortasına denk gelirdi. Galatasaray Beşiktaş'ta olduğu gibi. Aziz Yıldırım döneminde yanlış hatırlamıyorsam değiştirildi bu. Yani sene ortasında şampiyonluk peşinde koştururken, çünkü her sene şampiyonluk yarışında olan bir kulüp olduğumuz için şampiyonluk yarışının ortasındayken kongreyle falan uğraşıp konsantrasyonumuzu bozmayalım deyip sene sonuna, Mayıs sonuna, Haziran başına atıldı kongreler. Değil mi? Şimdi ne oldu abi? Biz Ocak ayında ben sene sonunda yokum. Ama hiçbir konuda da işte kesin konuşmamayı öğren. Bak biz hala da Ali Koç aday olacak mı olmayacak mı kesin olarak bilmiyoruz. Ama durduk yere konuyu oraya getirdi Ali Koç. Aday olmayacağım dedi. Benim olduğum sürece şampiyon yapmayacaklar dedi. Şimdi içeriden öğreniyoruz ki kulüpte her yerde, tesislerde, ofiste, koridorlarda sadece ve sadece seçim, kongre, kim başkan olacak, başkan kalacak mı falan bu konuşuluyormuş. Buna sebep olan insan bizzat başkanın kendisi. Şimdi biz en konsantre olmamız gereken zamanda niye bunlarla uğraşıyoruz abi? Ya 6 yıldır ben şu ne zaman ne diyeceğini bilsin. Bir, hani, Profesyonel bir ekiple çalış abi. Bir PR ekibin olsun, bir halkla ilişkiler ekibin olsun. Sana hangi konuda ne zaman ne diyeceğini, ne demeyeceğinin falan danışabileceğin danışmanların olsun. Yok. Aklına estiği gibi hiç aldı oldu çıkıyor. Hep diyorum ya 10 dakikada anlatılacak konuyu bazen bir saatte anlatıyor. Çünkü hazırlık var ama önceden nasıl konuşacağım provasını hiç yapmamış. Bir saatte konuşurken söylemesi gereken bir sürü şey söylüyor arada. Onlar cımbızlanıp aleyhimize dönüyor. Ana söylediği konu boşa gidiyor. 6 yıldır bunlar düzelsin diye bekliyorum. Yok, düzelecek gibi değil. Hakikaten illallah dedim ya. Yani yeter dedim. Bak hakikaten yeter dedim bugün. Ferdi açıklaması. Ya bugün Eryaman'dan başla bizim Rize'de oynayacağımız zemine git. Haftalardır oynadığımız zeminlerden bahset. Federasyonun yayın ihalesi muhabbetinden bahset. Abdülkadir Selvi denen işte eskinin FETÖ'cüsü şimdi iktidar tetikçisi, iktidar kuklası gazeteci. Gene yazmış. Ali Koç'la alakalı olarak işte yani o Suudi Arabistan'daki mevzu tamamen Fenerbahçe'nin üzerine yıkıldı. Bununla alakalı bir defa çıktık konuştuk ama mesela etkisi olacak insanları konuşmaya tahrik edecek bir şeyler söyle. Kalk de ki ya Dursun Özbek Başkanım kalk iki kelime de sen et. Bak diyorlar ki sana kendi kararını veremeyen bir gerizekalı veletmişsin gibi benim peşime takılmışsın. Benim etkimde kalmışsın. Sen böyle bir adam mısın? Galatasaray Başkanlığı, Galatasaray camiasını Fenerbahçe Başkanı'nın etkisi altında kalan bir adam mı yönetiyor? Karaktersiz bir adam mı yönetiyor? Bu lafların altında mı kalacaksın? Kalk Abdülkadir Selvi'ye falan gereken cevabı ver de mesela. Biraz da bel altından vur ya. Yani şimdi mesela Galatasaray'la alakalı benim sorduğum soru bu. Nasıl yediriyorsunuz abi bunu? Ya Suudi Arabistan'daki bütün mevzu Ali Koç'un başının altından çıkmış. Senin başkanın da işte kafası çalışmayan bir ergen olduğu için Ali Koç'un peşine takılmış. Şimdi bunu anlatıyorlar. Ali Koç'un buna uygun bir şekilde cevap vermemesini de anlamıyorum. Yani konuşması gereken hiçbir konuda konuşmayıp el alemin algı yapmasına izin verip en konuşmayacağı konularda konuşan bir başkandan bahsediyoruz ya. 6 sene oldu. Ve gündemi bizim yönetimimiz belirlemediği için yani konuşulması gereken şeyleri bizim yönetim yani taraftarı sürekli bak Galatasaray hep taraftarın önüne konu atıyor. Taraftarı Galatasaray yönetiminin istediği şeyleri konuşuyor. Diyorum ya. Böyle olmadığı için bizde sürekli transfer konuşuluyor. İşte Krunic yerine al Musrati'yi alsaydık. Bak zirve yaptık artık bu tüketim ve transfer manyaklığında ve işte Fenerbahçe'nin aldığı her adamı incik cincik inceleyip de gelen herkese çöp giden herkese badem gözü demenin artık zirvesi oldu. Ya kaleci antrenörü alacağız dedikodusu çıkıyor. Olay oluyor, haber oluyor bu. Yani hani Livakovic üzerindeki baskıyı falan konuşmanın artık manası bile yok zaten de. Kaleci antrenör alınacak. Gelecek olduğu iddia edilen veya gelecek olan kaleci antrenör nasıl bir adamdır diye kaleci antrenörü duyumu ve kaleci antrenörü incelemesi okumaya başladık artık biz. Taraftar kaleci antrenörünün bile tartışmasını yapıp da ya o adam alır mı işte bilmem kimin kaleci antrenörünü alsaydın ötekisi çöp falan diye. Yani Fenerbahçe ile alakalı her şey eleştirilir halde Bunlarla uğraşacak, bu algı mekanizmasını kıracak olan yapı da Fenerbahçe yönetimi olmalı. Ama uyuyoruz, maalesef uyuyoruz yani. Çok iyi niyetli. Hiç kimse cidden Fenerbahçe aşığı olmadan bu kadar para, bu kadar vakit harcamaz. Koskoca Koç ailesinin veliahtı olarak itle köpekle muhatap oluyor Fenerbahçe yüzünden. Acayip saygı duyuyorum. Fenerbahçe sevgisinden hiçbir şüphem yok. Ama pek çok konuda dünya kadar hatası var ve etrafında da başkan sen ne diyorsun diyecek adam yok. Sadece yalaka dolu etrafında ve 3 yıldır aynı hikayeyi duyuyorum ben. Kulüpte hiçbir şey yapılamıyor eğer başkan kulüpte değilse. Çünkü her şeyden, en ufak şeyden en önemli şeye kadar başkanın onayı lazım. Ya böyle kurumsallık olur mu? Adam gibi görev delege edemiyorsun. İşte bilmediğin konularda bilmediğinin de farkında değilsin en başta ayrı konu ama destek almıyorsun, destek aramıyorsun. Dünya, gerçek dünyadan kopuk bir şekilde ne oluyor, ne bitiyor, camia ne halde, ortakta ne var, rakip ne algı çalışması peşinde falan bunların farkında değilsin çoğu zaman. Böyle olmaz abi. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olunca da işte İsmail Kartal çöp, oyuncular çöp. Yani rakibin teknik direktörü çok çok iyi, rakibin kadrosu çok çok iyi, rakibin oyuncuları çöp değil. Bizim oyuncularımız hep çöp. Taraftar en tartışmaması gereken, en tartışmaması gereken şeyleri tartışıyor. Çünkü sen böylesin. Yani bizim en büyük derdimiz başkan ve yönetim. Kimse kusura bakmasın yani. Daha güzel videolarda görüşmek üzere efendim. Selamlar, saygılar.